Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Bölüm 3'teyiz arkadaşlar. Videoyu erken başlatmamın sebebini söyleyeceğim. Arkadaşlar az önce oyunda bir olay oldu. Bunu demek istiyorum. Şöyle bakın. Hepsi team. Üçlü team. Team. Benim Demonstrate'de oynuyordum şimdi, videodaydım. Sildim videosunu da hatta. Duruyor mu bilmiyorum ama sildim. Sildim ben de. Ne oldu biliyor musunuz? Ben kestim birkaç tane kişiyi. Sonra deathmatch'e kaldık. İki kişiler. Birinin diamond kılıcı var. İkisinin de zırhı çok iyi. Müthiş bir yerde başladık. Birinin diamond kılıcı falan var. Birinin iron kılıcı var. Zırhları falan iyi. Birini okladım. Kılıçla da aldım. Sonra da ne oldu lan sonra? O da arkacı, clean up'cı. Yani o takımlardı aslında, ikisi takımlardı. İkisinin de adı Os Baba bilmem ne bilmem ne. Daldılar işte, arkadan tek vurdu zaten, aldı. İkili okladılar. Yani ağzımı ettiler. Öf, şunu da alayım dedim. Başlayacağım sonra. Aldım. Tamam. Arkadaşlar öyle dedi. Ben de üzüldüm biraz çünkü. Hem team oluyorlar hem alamıyorlar falan. Aslında alamamasından değil de. Yani team oluyorsun. Gelmeyin lan şuraya. Team oluyorsun, bari laf etme abi. Emeğimle oynuyorum burada. Video çıkacaktı. Al burada da üçlü team var. Nasıl videoyu çıkaracağım ben şimdi? Sıçtım, sıçtım ya, sıçtım. Bildiğiniz sıçtım ya. Üf. Bıktım, yemin ediyorum bıktım. Video çekmek eğlenceli falan da. İkili team, üçlü team. Millet team oluyor ya. Bulduğuyla team oluyor. Hadi bari team oluyorsun, küfür etme. O da var. Team oluyorsun. Tamam, hadi team ol, bir şey demiyorum. Ama team olan var. Hack açan var. Bazıları öyle yani, yapmayana helal olsun da.
Üzücü bir olaydı ya. Üzüldüm, bayağı da üzüldüm. Hem küfür etti hem de şey yaptı. Şey yaptı dediğim, hem ikili teamler hem de küfür ediyor. Kestim diye. Ya bu kötü bir şey ya. Ben emeğimden aldım bir tanesini. Ne yapacağım? Gel doktor Burak baba. Doktor Burak baba. Buranın işini bitiriyoruz ama. Adam var, şunu da alalım. Aldık beyler bunu da. Durumumuz iyi. Konumunu yok bugün. Sinirliyim de kusura bakmayın. Uf. Neyse şu video çıksın. Yarın giremeyeceğim için çekiyorum bugünden. Yarın bir işim çıktı. 10 kişi kaldı. Çekmiş. Buradaki chest'e de bakayım, neden böyle lan bu? Çanklar yenilenmek. Neyse oyunumuza bakalım şimdi ya. Yani emek hırsızlığı böyle. Emek hakkımı yediniz. Bir de bari küfür etme lan. Neyse bu konuda burada kapatalım. Ya makro kullanmayın. Ya makroyu kullanın da bir sınırında kullanın lütfen. Adam bak böyle vuruyor. Böyle her yere böyle. Sadece şey eğim alıyor böyle. Eğim dedim yani, şu benim ya. Şu sadece eğim alıyor böyle, makrosuna basıyor. Alıyor işte. Çok sevmiyorum makro. Makro falan. Bir şeyim var ya.
Evet, oyun iyi gidiyor. Erken başlattım videoyu. Bunu söyleyecektim. Söyledim. Şurada şimşek çarptı, gidelim. Kesin, kesin buraları, of. Kesin buraları aldılar. Almamışlar mı? O da 10 numara 5. Şimdi bak orada adam var. Şimşek çarptı. Bir tane de chest attım ama boş. Neredesin lan? Yok, burayı da almışlardır ki. Burada iyi otur. Neredesiniz oğlum siz? Şimşek çarptı. Üf. Hiç de video çekesim yok ha. Az önce çok sevinçliyim. Bu arada beyler sevinçliyim de. Ama şey yani biraz da canım o şeyden sonra biraz canım sıkkın ama sevinçliyim. Beyler ben teşekkür alacağım kesin de. Kesin o kadar eminim. Ama clean up çıkar. Kesin demeyelim. Gel sen bakayım. Beyler clean up işte taktik. Best taktik. Clean up. GG. Orada atladı ya, çok yanlış. Adam hack misin nesin lan? Abi ağzına sıç. Ye ye kaçtık lan oradan. Hadi lan. Bu beyler çok heyecanlı. Bir ikisi de hack gibi geldi. Ya git ya, Git şuradan be. Aldım mı, aldım mı, aldım aldım. Of, fena kas. Aldım lan. Of, hele şükür ya. Aldım, yes. Güzel bir video oldu beyler. Güzel aldık ama. Öf, hadi iyi günler. Bay bayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.